İtiraf ediyorum, Spotify özetimi paylaşamadım. Çünkü dinlediklerimin yeterince havalı bulunmayacağını düşünüyordum. Yeni keşfettiğim sanatçılar değiller. Adamlar, Can Bonomo, Ajda Pekkan, Ferdi Özbeğen var. Müzik zevkimdeki konservatif tutumumun beni tanımlamasını istemedim. Ama Spotify çok akıllı. Pop şarkıcılarına zorlandın, dinlediğin müzik türlerinin fazlalığı, kaç tane şarkı dinlediğin de seni havalı yapabilir diyor. Ya ben müzik kurusuyum abi. Onu da istemedin, dinleme yaşı geyiğini yap diyor. Benim mesela 54 çıktı. Tam şey stories değil mi? Arkadaşlar 40 yaşındayım ama Spotify'a göre 54. Müthiş. Spotify'ın derdi paylaşım. Sen paylaş da nasıl paylaşırsan paylaş diyor. Bunu 2016'dan beri yapıyor. Belli ki iyi çalışıyor ki YouTube'da recap'e başladı. Çalışıyor çünkü hepimiz kendimizi ifade etmek, havalı görünmek, ait olmak, onaylanmak ve etkileşimde olmak istiyoruz. Spotify bizden aldığı datayı biraz süsleyip bize hediye gibi veriyor. Tabi bu data ne kadar güvenilir onu bilmiyoruz. Çünkü birileri sene boyunca havalı bulduğu grupları sessizce arkadan bence açıyordur. Ya da birileri Kasım ayında ya bu Spotify Wrapped geliyor, çok fena çıkacak, biraz başka şeyler dinleyeyim diyordur. Ya da birileri bunu eleştirerek havalı olmaya çalışıyordur. İstemiyorum abi paylaşmak, bence saçma. Ya da birileri utandığı için story yapmıyordur ama gidip bunu Reels'ını yapıyordur.